on dokuzuncu yüzyılda Paris'le İstanbul arasında sefer yapmaya başlayan, birçok filme ve kitaba da konu olan tren hangisidir? A. Orient Express, B. Flam Express, C. Royal Express.
Ben bu, bu ekspres filmlerin birçoğunu duydum aslında. Mesela Flam Express, e, Flam mesela e, uçak, yani uçak gibi hızlı tarzında olan bir ekspres e, seyahati diye hatırlıyorum. Yani hızlı giden, çabuk giden bir turdu diye hatırlıyorum. Bir seyahat tarzı diye hatırlıyorum. E, Orient, o da bir yerden çağrıştıracak ama e, Royal Express hani kitabı da varmış gibi aklımda kaldığı için e, sanki onun için Royal Express bana daha yakın bir cevap gibi geldi.
Bir tanesi film ismi, hatırladınız mı?
Ama hoca Orient Express gibi geldi belki mi? Yani tam onu da hatırlayamıyorum aslında hangi film ama ben hocamdan da yardım almak istiyorum bu konuda.
Evet, hocamıza dönmenin tam zamanı.
Evet.
Evet, Mehmet Bey'in soruyu bir kez daha dikkatlice okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü e, burada sorduğumuz soru e, Agatha Christie'yi de bize hatırlatıyor. Onunla, onun e, yazdığı eserlerin e, sinemaya çevrilmiş hali ve başka filmler de var tabii ki. Onu hatırlatıyor. Bizim aradığımız cevap C şıkkı Royal Express değil. C şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, hocamız aslında hem güzel bir ipucu verdi hem de sizi yanlış cevaptan kurtardı.
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi filmler deyince aklıma o zaman bana çağrıştıran Orient Express diye geldi. Film vesaire hocamın yönlendirmesiyle A. Orient Express demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Bakalım.
Teşekkür ederim. Çok e,
Evet.